Red Bull geçen sene Monza'ya özel ürettiği kanattan beklediği verimi alamadıktan sonra burada biraz daha rafine, üstünde biraz daha çalışılmış bir aerodinamik paketle geldi ve Max Verstappen'in aslında performansının anahtardan bir tanesi bu e, kanat paketiydi diyebiliriz. Çünkü bu e, yere basma gücü ve e, hava e, sürtünmesi anlamındaki o dengeyi geçen seneye göre çok daha iyi yakaladılar. Bir yandan aslında baktığımızda e, Red Bull otomobili bu haftaki pakete baktığımızda çok nadiren yakalanan o tatlı ayar noktasını yakaladı ve Verstappen de bunun gereğini yaptı diye aslında özetleyebiliriz. E, toplama baktığımızda özellikle e, Red Bull'un bu haftaki paketiyle e, zaten düşük olan lastik performans düşümü ve aşınması bir araya geldiği andan itibaren Verstappen'in elinde gerçekten adeta yenilmez bir güç karşımıza e, çıktı diyebiliriz. Ufalanma olmadan, yani lastiğin yüzeyindeki o toparlanma olmadan dengeli bir lastik kullanımı şansını yakaladı Red Bull bu bahsettiğimiz e, paketle beraber ve özellikle Verstappen'in şikanlarda eski yıllarda o iki bin yirmi iki yirmi üçteki gibi çok sevdiği, çok keskin yön değişimlerini çok rahat şekilde yapabildiği bir otomobil vardı Monza'da.